Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda uluslararası kuruluşlar ve merkezleri kodlamasını vereceğim. Seçtiğim belli başlı yerler var. Benim yani öngörüm buralardan geleceği. Tabii diğer merkezler de gelebilir. Onlar da önemli. Ama yani dünyada 50'ye yakın uluslararası kuruluş var. Hepsinin merkezini öğrenmek mümkün değil. O yüzden ben önemli olanları, belli başlı olanları buraya listeledim. Bunları da kodladım. Yani bu kodlamayı, bu videodaki anlattıklarımı ses kaydı yaparsanız ya da videoyu tekrar dinlerseniz rahatlıkla aklınızda kalır. Hemen başlıyorum. Birleşmiş Milletler'in merkezi New York. Bunu iki şekilde aklımızda tutabiliriz. Şu BM'nin arasına bir i harfi koyduğumuz zaman burası BİM olur. Alışveriş merkezi. Şöyle bir cümle kuralım. BİM'de, bakın BİM'de ne yok ki? BİM'de ne yok ki diye bir cümle kurduğumuz zaman şu ne yok ki New York'u hatırlatır. BİM'de ne yok ki dediğimiz zaman Birleşmiş Milletler'in merkezinin New York olduğunu rahatlıkla hatırlarız. Bunun ikinci kodlaması şudur. New York'ta, bakın New York'ta 5 minare. New York'ta 5 minare. Hani Bitlis'te 5 minare diye bir söz vardır ya. Onun evrilmiş hali New York'ta 5 minare dediğimiz zaman Birleşmiş Milletler'in merkezinin New York olduğunu rahatlıkla aklımızda tutabiliriz. IMF'nin merkezi, IMF ve Dünya Bankası ikiz kuruluşlardır. Hani IMF ile Dünya Bankası dediğimiz zaman birbirini çağrıştırsın. IMF'nin merkezi Washington'dır. Bunu nasıl aklımızda tutabiliriz? Şöyle. Vahşi, bakın vahşi IMF'den Türkiye 2013'te kurtuldu. Vahşi IMF'den, bakın şu vahşi Washington'ı hatırlatıyor. IMF buraya geliyor. Vahşi IMF'den 2013'te kurtulduk diye bir cümle kurduğumuz zaman hem Türkiye'nin borcunun bittiği yılın 2013 olduğunu aklımızda tutuyoruz. Hem de IMF'nin merkezinin Washington olduğunu rahatlıkla aklımızda tutuyoruz. Avrupa Konseyi'nin merkezi Strasbourg. Strasbourg'da şurayı star olarak alın. Konseyi de konser olarak alın. Avrupalı Star'ın konseri. Avrupalı Star'ın konseri diye bir cümle silsilesi kurduğumuz zaman aklımızda kalır. Avrupalı Star'ın konseri, unutmayalım. OECD, Avrupa Ekonomik Kalkınma Örgütü'dür açılımı. Buradaki CD'yi alıyoruz. Paris'i de para olarak kafamıza yazıyoruz. CD almak için para lazım.
Diye bir cümle kurduğumuz zaman direkt aklımızda kalır. Zaten bu kodlamayı yaptığınız zaman, yani sınav kitapçığında CD'yi, OECD'yi gördüğünüz zaman hemen aklınıza para gelir. Bu çünkü bilgiler birbiriyle bağlantılı olduğu zaman, birbiriyle bağlandığı zaman rahatlıkla hatırlanır. Agit, Viyana. Şöyle bir hayal kuralım. Diyelim ki bir otobüsteyiz, sıkışık bir haldeyiz. Üstümüze üstümüze geliyorlar. Şöyle bir tepki veriyoruz. Ya bir git yana ya, ya bir git yana. Şu öte git, hani bir ya, öte tarafa git. Hani bir yana git. Bakın Agit, Viyana. Yani bir yana git. Hani şu öte tarafa git, bir yana git şeklinde kurduğumuz zaman Agit'in merkezinin Viyana olduğu rahatlıkla akılda kalır. İslam İşbirliği Teşkilatı ve İslam Kalkınma Bankası, bunun ikisinin de merkezi Cidde'dir. Cidde hangi ülkede? Suudi Arabistan'da. Suudi Arabistan'da olduğunu nasıl aklımızda tutuyoruz? İslam Arabistan dünyasında doğmuştu. Arabistan dünyasında gelişmişti. Cidde'yi nasıl aklımızda tutarız? İslam ciddi şeylerle, bakın Cidde ciddi şeylerle ilgilenir. Önemsiz şeylerle ilgilenmez gibi bir cümle kurduğumuz zaman rahatlıkla aklımızda kalır. NATO ve Avrupa Birliği'nin merkezi Brüksel'dir. Brüksel bu sene soru olabilir. Çünkü bundan bir ay kadar önce Brüksel'de bir patlama oldu. Zaventem Havalimanı'nda bir patlama gerçekleşti ve bütün dünyada gündem oldu. O yüzden yani Brüksel sorulabilir. Nasıl sorulabilir? Mesela Brüksel verir, der ki işte 1 NATO, 2 Avrupa Birliği, 3 Birleşmiş Milletler. Yukarıdaki uluslararası kuruluşlardan hangilerinin merkezi Brüksel'dir der. NATO ve Avrupa Birliği'nin merkezi Brüksel, Birleşmiş Milletler'in merkezi New York. Bu şekilde soru gelebilir. Hemen kodlamamızı söylüyorum. Brüksel'i şöyle bir adlandırdım. Büyüksel olarak adlandırdım. Bakın Büyüksel, Brüksel. NATO'da, bakın NATO'da Büyüksel oldu dediğimiz zaman, böyle bir cümle kurduğumuz zaman rahatlıkla aklımızda kalır. Avrupa Birliği Brüksel'de şöyle, ikisinde de ortak bir B var. A Brüksel. A Brüksel dediğimiz zaman Avrupa Birliği'nin merkezinin de Brüksel olduğu rahatlıkla akılda kalır. Öğrenemediğiniz ya da öğrenmekte zorluk çektiğiniz video konuları varsa yoruma yazabilirsiniz. İlerleyen günlerde onlarla ilgili de video çekeriz. Benim bu ders anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.